Herkese merhabalar. Ben Mehmet Sadıç. Bu hafta da diğer videolarımı çektim. Ankaragücü Galatasaray sıra geldi. Misafir tribünden izlediğim karşılaşmaları elimden geldiğince yorumlamaya. Şimdi öncelikle Fenerbahçeli arkadaşlarımdan özür dilerim. Bu hafta başta Osman olmak üzere hani bana şey yazdılar. Ya oğlum biraz da Fenerbahçe'yi yorumla ya da işte yaz onlarla ilgili falan diye ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe maçlarını izleyemiyorum. Avrupa'da oynadığı zaman Exxen yayınlıyor. Ben Exxen'e üye değilim. Ligde oynadığı zaman da Ankaragücü'yle çakışıyor maçı falan. Ya da uçuşta oluyorum. Bir şekilde var gücümle yani ya da full konsantremle Fenerbahçe'yi izleyemiyorum. Ama geçen haftaki videolarımda da bahsetmiştim. Hastalıklı Futbol kanalında, YouTube kanalında Toy diye bir program var. Topun olmadığı yer diye. O bahsediyor. Oradan izlediğim kadarıyla size birkaç bir şey aktaracağım. Benim de özetlerden izlediğim durum şu şekilde. Şimdi Fenerbahçe oyun anlayışında savunmada oynayan ikilinin, üçlünün artık nasıl diziliyorlarsa hepsinin bir ayağı orta çizgiye bassın istiyor hoca. Top Fenerbahçe'deyken, yüklenirken yani daha doğrusu. Çünkü böylelikle alanı çok daraltıyor. Rakibi oynayacak boş alan fırsatı vermiyor. Ta ki ne zamana kadar bu işe yarıyor? Rakip yetenekli bir oyuncusuyla Fenerbahçe savunmasının arkasına Osayi'nin yetişemeyeceği hızda adamını kaçırana dek. Ki hoca da zaten Osayi'yi pek tutmuyor. <laughs> Muhtemelen offside çizgisinden yana biraz sıkıntı yaşıyor diye Osayi. Çünkü sonradan sağ bek oldu. Hani o savunma çizgisi bu denli kritik önem taşıyan taktiklerde çok önemli. Siz bir adım geride kalsanız, offside'ı bozsanız takımınıza kaleciyle karşı karşıya pozisyon verdiriyor bu durum. Fenerbahçe Beşiktaş'ın ilk haftalarda oynadığı gibi müthiş coşkuyla oynayan bir takım. Dediğim gibi handikapı bu dizilişin ve bu oyun anlayışının siz önde böyle var gücünüzle adamların pas açılarını kapatırken, ikili mücadelelerle topu kapmaya çalışırken topu oradan çıkartıverirlerse eğer savunmanın arkasına atacakları toplarda da çok net pozisyon bulurlar. Velhasıl Rennes bunun iki tanesini buldu. 2-0 öne geçti maçta. Sonradan Fenerbahçe 2-2 tamamladı maçı ama Alanya maçında mesela ya da Alanya'nın da bulduğu böyle bir araba yükü pozisyon var. Şimdi bu hocanın tercihi. Hoca diyor ki pozisyon bulsunlar önemli değil. Alanya bana 3 gol atardı diyor maksimum. Her geldikleri gol olsa 3 gol atardı. Ama ben 5 tane attım, 5 tane de kaçırdım diyor. Bu hocanın tercihidir ve taraftar da böyle oyunu çok sever. O yüzden Fenerbahçe taraftarı Beşiktaş'ın ligdeki ilk 5 hafta falan durumu gibi çok böyle mutlu, keyifli oynanan futbol falan onlara çok keyif veriyor. Bakalım lig uzadıkça bu oyun anlayışı Fenerbahçe'den ne getirecek, ne götürecek? Söyleyebileceğim yine şöyle şeyler var. Crespo'nun çok müthiş bir formu var. Galatasaray'daki Sacha Boey performansı gibi Crespo'nun performansı. Yani ondan hani ilk geldiği zaman bu denli yüksek performanslar tıpkı Sacha'dan beklendiği gibi beklenmiyordu. Ama Crespo öyle bir topçu çıktı ki ve Fener'de de tabii gelişimini sürdürdü. Çok başka seviyelere geliyorlar ikisi de. Birisi Fransa milli takımının belki de geniş havuzunda sağ bek rotasyonunda kendine yer bulacak. Diğeri de Portekiz'de orta sahada belki de milli takıma çağrılacak yani Crespo. Hani gayet de hak ediyorlar bunu, şansa yapmayacaklar tabii ki. Hani bir de bir şey daha söyleyecektim. Ay, of, neydi o da ya? Daha hatta az önce Fenerbahçe maçının özetini seyrettim. Bu özette de Fenerbahçe öyle taraftarı önünde oynadığı zaman özellikle öyle özgüvenli oynuyor ki hani ben işte atacağım, ben bitireceğim ya da bu bir şekilde gol olacak zaten şeyine sahipler. Ama Alanya'nın attığı gollerde bireysel hatalarından ziyade yani Alanyalıların işte kötü taçı, kötü top kontrolü, kötü oyun başlatması bunlar zaten hani Fenerbahçe yüzünden oluyor. Fenerbahçe orada baskı yapmasa Alanyalı topçu çok daha rahat kontrol edecek ya da ayağının altından kaçırsa da belki baskı yoksa dönecek, tekrar topu alacak. Bunlardan gayrı söylemek istediğim şeyler mesela Emre Mor Crespo'nun golünde ceza sahasına girerken çok kötü bir pas veriyor. Ya da Valencia Rossi'nin attığı golde pası Valencia vermiyor. Efecan vuruyor topa falan. Yani hani akıllarında böyle şeyler yok. Birazcık ön oyuncuları bencil Fenerbahçe'nin. Bunlar işte İrfan Can'ın attığı gol. Şimdi müthiş beceri. Bunlar bir eleştiri değil bu arada. Ha. Yani bu sonuçta oyuncu tercihi ve golle sonuçlanmış bu durumlar. O yüzden böyle devam ettiği sürece hiç kimsenin gözüne gelmeyecek şeyleri ben işler kötü olur da kötü giderse o zamanlar ya ben bunlardan biraz zaten bahsetmiştim demek için söylemek istedim. Bu ülke Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş böyle bunların birlikte çekiştiği sezonları özledi. Umarım öyle bir sezon olur. Şimdi geçiyorum Trabzonspor'a. İşlerin yolunda gitmediği takımlardan bir tanesi bu hafta itibariyle Beşiktaş ama genel birkaç hafta itibariyle de bir Trabzonspor var. İstediği skorları alamamadan ziyade istediği oyunu oynayamayan bir Trabzonspor var. Avrupa'da Kızılyıldız galibiyeti ilaç gibi geldi onlara. Ama eğer oradaki stat dolmadı, orada olası bir takılsaydı Bu kesinlikle lige de sirayet ederdi. Zaten lige de sirayet etmemesinin bence tek bir sorumlusu var. O da Erol Bulut. Hani Trabzon taraftarı tıpkı geçen hafta Galatasaray taraftarının yaptığı gibi bence Erol Bulut'a dualar etmeli, teşekkürler etmeli, çiçek göndermeli yani. Başka bir açıklaması yok. Bak ben geçtiğimiz yıl şey demiştim. Antep'in bu kadrosu Erol Bulut'la yazık oluyor demiştim, tamam mı? Ki aynı Antep kendi sahasında geçen yılı neredeyse yenilgisiz tamamladı. Ve ligi de biraz daha böyle zorlasalar belki Avrupa potasında bitireceklerdi. Ama işte biraz daha zorlama kısmında hocanın mentalitesinden dolayı o oralara gelemiyor iş hiçbir zaman. Ve muhtemelen de gelemeyecek. Şimdi 2-0 öne geçtim diye maç bitti sanıyor. Biraz Valerien Ismael'de de bu tarz bir durum var. Ona da değineceğim. Ya da geçen hafta Galatasaray maçı 1-1. Diyor ki ben işte 70'e kadar oyunu tutayım. Sonra zaten Galatasaray yorulacak. Yüklenmeye o zaman başlarım. Ya ilk başta düşünüldüğünde tabii biraz da bu skor yorumculuğu şu an yaptığım, hakkını helal etsinler. İlk düşünüldüğünde çok yanlış gelmeyebilir bu durum. Ya ama sonuçta sen 10 kişi bir takıma 45 dakika boyunca neredeyse pozisyon üretemedin ve maçı da yenildin. Bu hafta 2-0 öne geçtiğin bir takıma rakip kim olursa olsun eleştirilirsin. 2-0'dan öyle dönmek hani kolay bir durum değil. 2-0'dan kötü de oynayan bir takıma, bir de Galatasaray gibi de oynamıyordu Trabzon. Şimdi Galatasaray 10 kişiydi ama çok iyi oynuyordu. Çok pozisyon buluyordu. Trabzon öyle de değildi. Kaçırdığı gol pozisyonu falan öyle efsane pozisyonlar yok yani. Pozisyon da üretemiyor. Ve sen son dakikada yediğin golle 3-2 yeniliyorsun. Ya sonrasında bana hakemden falan bahsetme. Sevgili Antepli kardeşim. Bak burada bahsetmemiz gereken kişi Erol Bulut'un oyun anlayışı. Galatasaray maçından önce ben yazdım. Tweetlerim duruyor. Dedim ki bak Günay Güvenç'le Kitsiou'nun yerde yatma sürelerine dikkat etmemiz gerekiyor dedim. Oyunu soğutmak için. Ki öne de geçti Galatasaray'a karşı Antep. Yani tam arayıp da bulamadığı bir zemin vardı. Daha ilk dakikadan Kitsiou ayağına tekme gelmiş gibi böyle yerde yatmaya başladı falan ikili mücadele, iki pozisyonda yani bir pozisyonda. Günay zaten her avutu bir dakikada kullanıyor. Ama Okan Hocama teşekkür etmiştim o maçtan sonra. Hem oynanan oyundan hem de bu duruma çalışmıştı, bilerek gelmişti. Her rakip takım hocasının özellikle Kitsiou ve Günay Güvenç'in plaselerinde Ertuğrul ve Furkan var. Bunların yapacağı vakit geçirme şeylerine, hamlelerine dikkat etmesi gerekiyor. 2-0 öne geçti ama hemen 2-1 oldu. Okey. 2-1 maç devam ediyor. Ya bu kadar olamaz ya. Böyle yani ya vallahi midem bulanıyor. İzlemek istemiyorum. Maçta zaten bir şey yok hani. İlk 15 dakika harici beni keyiflendirecek de bir durum yoktu.
Bir dakika az yerde yatsaydı Antepli topçular, hakem o uzatma süresi 7 dakika mı ne verdi? Ama 7 dakikada bile o kadar uzatma oldu ki 2 dakika daha uzatmak zorunda kaldı adam. Bak 1 dakika az yatsaydı o topçular belki hakem 6 dakika uzatma verecekti. Maçta belki bir şekilde bitecekti. Ya da sadece o uzatmalarda 1 dakika az yatsalardı o son saniyede yedikleri golü yemeyeceklerdi. O çok sevdikleri Antep'e sorsan 3 puan mı almak istiyorsun, 1 puan mı? Ben 1 puan almak istiyorum der. Hani bunu elbette diliyle demez de mantalite bunu söylüyor. Senin sahada yaptığın bunu söylüyor. Sen kazanmak istemiyorsun maçı. Berabere bitirmek istiyorsun. Oyunu soğutarak sen ne kadar yani yerde yatarak şey yapacaksın? Yattığın şey ekleniyor zaten süreye. Sağduyulu kalan, sakin kalan, oynadığı topa güvenen takımlar 90. dakikada da olsa pozisyonunu bulur ya da golünü bulur, ipini çeker. Ben o yüzden Trabzon'un yarışta kalması adına elbette hani benim istemediğim bir durumdur Trabzon'un galip gelmesi. Ama Antep yenildi diye böyle içimin yağları eridi. Bir video vardı ya, oh oh <laughs> diyordu ya. Direkt onu o şekilde video çekesim geldi yani o son saniyedeki golden sonra. Trabzon bu kadar yaratıcı oyuncusuna rağmen elinde bu hafta Yusuf Yazıcı sakattı, okey. Ama Yusuf Yazıcı, Bakasetas, Enis Bardi ve Abdülkadir Ömür. Ki bu rolde kullanabileceği bir Hamşik falan da var. Daha onları saymıyorum. Bak 4 tane müthiş yaratıcı orta sahası var. Kimi dribbling yapar, işte kimi uzaktan şut, kimi duran top atar, kimi hepsini yapar falan. Yani her rolden bir oyun yapıcı bir topçusu var. Ama Trabzon üretemiyor. Hala Trezeguet'in ayağına bakıyor falan. Burada büyük sıkıntılar var. Trabzon'un büyük şansı oldu bugün bu hafta galip gelmesi. Çünkü işler bu kadar kötü giderken 15 günlük bir ara hani ilaç gibi gelecektir Trabzon'a. Kötü giderken dediğim yani puan olarak değil ama şimdi kötü giderek bir maç kazanırsınız, hadi iki maç kazanırsınız falan ama şampiyon olamazsınız yani. Elbet iyi oynayarak kazanmanız, böyle üst üste 5-6 maç kazanmanız gereken dönemler gelecek. Trabzon bu şekilde asla kazanamaz. Bu kadar uzun süreli kazanamaz yani. O yüzden Trabzonlu taraftarların ben stada gitme işini ya da protestosunu gayet iyi anlıyorum. Artık Abdullah Avcı da olayın farkına vardı. Biraz kimyasında da ufak çaplı bozulmalar olmuş galiba. Çünkü artık böyle pozitif basamıyor maçlardan sonra. Yani şimdi şöyle yenildiği maçlardan sonra bu pozitifi basıyordu hoca. Diyor ki işte müthiş oynadık ya falan. Lan oğlum müthiş oynadın da yenildin yani. Sonraki maç yine yeniliyor, diyor ki çok iyi yolda ilerliyorsun. Abiciğim bu yol nasıl bir yolmuş, bir şekilde bitmiyor da sen o 3 puana ulaşamıyorsun yani. 3 puana ulaştık maçlara bakıyorsun. İşte Ümraniye'yi yenmişsin, İstanbulspor'u yenmişsin. Ya tamam zaten bunlar ilk yenebileceğin takımlar zaten ligde. Listeler takımları ilk kimi yenebilirsin deseler ilk iki tane bunları söylersin. Hani birazcık top oynayan Antalya ile karşılaştın. Yine 2-0 geri düşmüştün orada da. Sonradan çeviremedin işte. Bak Antep'e karşı 2-0 geri düştün. Çeviremeyebilirdin yani.
O yüzden Trabzon'da oyun anlamında bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Abdullah Avcı'nın biraz suyu kaynıyor. Şimdi önümüzde bak Beşiktaş-Fener maçı var. 2 hafta sonra da Beşiktaş-Trabzon maçı var. Beşiktaş'ın orada alacağı, Fener maçında alacağı duruma göre Trabzon maçı çok daha böyle farklı bir yere gelebilir. Bir tweet gördüm. İşte öyle bir maç ki kim yenilse Şenol Güneş'i getirecek diyor falan. Sonra hatta birisi Beşiktaş-Fener maçını paylaşmış. Hadi oğlum Fener lütfen hadi oğlum Beşiktaş yalvarıyorum şu maçı kazan. Yoksa bizden önce alırsınız siz Şenol'u falan diye böyle hayıflanan tiye alır nitelikte tweetler gördüm. Sezon bitmeden Şenol Güneş kesin yani bu iki takımdan birine gelecek gibi görünüyor şimdilik tabii. Yoksa ilk 5 hafta itibariyle Beşiktaş'ı da şampiyon ilan etmiştik, hatırlayın yani. Çok iyi oynuyordu çünkü. Dönemi değerlendiriyoruz. Biz medyum değiliz. Oynanan futbolla Sinan Engin demiş ya. Şimdi bak vallahi billahi izlemiyorum. Hani özellikle Galatasaraylılar beni yanlış anlamasın. Ben o programı izlemiyorum. Ama önümüze düşüyor hepimizin. Bugün de şey düştü. Bu Belhanda pozisyonu düştü. İşte Murat Sancak dün canlı yayına bağlanmış. Ahmet Çakar'a demiş ya yazıklar olsun sen yaşından başından utan. Ne anlatmaya çalışıyorsun bu penaltı pozisyonuna falan filan diye. Neyse. Hani adamların hiç utanması sıkılması zaten yok. O yüzden bu olaylar onlarda bir had bildirme gibi durumu da yaratmıyor yani. Biz gaza gelip aa nasıl haddini bildirmiş Murat Sancak diyoruz. Ya da başka birisi bağlanmış işte sövmüş falan filan diyoruz. Hani hoşumuza gidiyor evet ama adamlar için bir şey değişmiyor. Amaçlarına ulaşıyorlar. Neyse. Bak konu dağılacak şimdi. Sinan Engin şey demiş. Bu Beşiktaş'ı ben yenebilecek takım görmüyorum ligde demiş. Çünkü öyleydi. Öyle oynuyorlardı. Alanya o kadar kötü bir takım ki. Bak Beşiktaş maçında Jimmy, benim arkadaşım Cemil bir tweet atmıştı. Eğer haftaya biz bu Alanya'ya 5 atamazsak bize yazıklar olsun diye 5 tane de attılar. 5 tane de kaçırmışlardır. Çünkü çok kötü oynuyor. Zaten kadrosu kötü. Ya bana işte Furkan'ı, o Furkan iyi topçu bilmem ne. Ya kardeşim Furkan neresi iyi topçu? İyi topçu olabilir ileride dersin, ayrı mesele. Fakat sen Süper Lig'de böyle bir oyuncuyla oynarsan, önlerinde Leroy Fer gibi bir tane topçuyla oynarsan, zaten geçen yıl Emre Akbaba ile oynuyordun. Bu yıl Efkan'la oynuyorsun mesela o bölgeyi. Hani yani kalite farkı çok fazla. Sağ tarafta hala Kande Yaş'ta oynuyorsun. İşte Efecan'dan başka bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Santrfor'unda hala Eduardo oynuyor. Topu kaleye sokma konusunda sıfır beceri falan. Yani Alanya'nın neyse velhasıl işi zordu ve kötü takımdı. Nereden nereye geldik lan yine bak, bak uçtum gittim ha. Mikrofon uzatılınca dayanamayan böyle her şeyi anlatan Ali Koç gibi oldu. <laughs> Böyle demişti Beşiktaş için. Ama ne oldu? Değişti. Dönem dönem futbolunu değerlendiriyoruz diye onu anlatmışım. Çünkü öyle oynuyordu. Sinan Engin'i ben eleştiremiyorum. Beşiktaş öyle oynuyordu. Geçen yıl bir dönem Trabzon öyle oynuyordu yani. Ama bu Trabzon'dan eser yok. Trabzon'un acilen toparlanması gerekiyor bence. Eğer zirve yarışını sürdürmek istiyorsa. Geçtik Beşiktaş'a. Beşiktaş maçını da izledim. Ve en zor izlediğim maçlardan birisi oldu bu hafta. Çünkü maç bitmiyordu. 3 gün falan oynandı gibi geldi bana. Bir de Olimpiyat Stadı. Ona rağmen bu arada Beşiktaş seyircisinin sesini duyuyordum ben. Tebrik ederim. Oradan sahaya ya da televizyondaki yayına ses duyurmak çok zor o statta. Beşiktaş her zamanki gibi baskı ile oynayamadı. Beşiktaş'ta bir de şöyle bir durum var. Öne geçtiği zaman hani oyunu soğutmaya falan çalışıyor. Abi İstanbulspor'a karşı oyunu soğutmazsın. Soğutmamalısın. Soğutursan başın belaya girer. Rakip kim olursa olsun başın belaya girer. Ya sen nasıl 2-1'den sonra ön tarafta iki tane varyasyon yapıp pas yapıp orada oyunu soğutamıyorsun rakip yarı sahada. Bu kadar gömülmenin İstanbulspor'la gram ilgisi yok yani. Beşiktaş kendi kendine berabere kaldı. Bir duran top. Bizim Celal'e söyledim. Yazışmalarımız duruyor. Dedim ki yani akan oyundan İstanbulspor'un gol bulması imkansız ki dedim zaten. Fakat Wellington gibi bir tane Kaan'ı arabasını sen Tayyip sakatlandı diye stopere koyuyorsun. Onunla niye yapıyorsun? Sırf Necip geçen hafta ıslıklandı diye. Onun hatasından gol yedi Beşiktaş diye. Ya ilk defa mı Necip'in hatasından pozisyon yeniyor? Necip'in varlığından dolayı kaç sezon kurtarmışlığı var Beşiktaş'ın. Milyon dolarları cebinde kalmıştır transfer yapmadığı için o bölgelere. İşte X kişi sakatlanıyor. Necip 3-5 maç orada deneniyor. O açığı kapatıyor falan o gelene kadar. Eğer öyle olmasa çünkü belki de transfer yapacak Beşiktaş oraya ama yapmıyor. Ne oluyor? Para cebinde kalıyor. Ayıptır yani. Necip'in iyi oyuncu olmadığını siz geçen hafta mı anladınız? Ya da Necip'in stoperde oynadığı zaman bu tarz riskler teşkil ettiğini yeni mi görebildiniz? Oldu. Necip o zaman koy istediğin yere, Necip müthiş oynasın, sen onu hiç eleştirme. Ya böyle bir zihniyet olabilir mi? Klasik Türk taraftar zihniyetidir bu. Ömer Bayram 250 bin euroya oynuyor takımda. 11 tane asist yapmış. Ömer Bayram hata yapıyor. Gol diyoruz. Yuu Ömer Bayram. La oğlum Ömer Bayram zaten buydu. Adamın bu kadar asist yapması inanılmaz bir şeydi. 250 bin euroya sen bu kadar asist yaptıracak bir topçuyu bir getir bakalım. Mertens 6 haftadır oynuyor. 0 gol 0 asist 4 milyon euro alıyor. Ama buna göre değerlendirilmez ki yani. Ne Mertens'in oyunu bu 0 gol 0 asiste göre değerlendirilir ne Ömer Bayram'ın oyunu. Ama işte bir hani terazi, bir denge, bir şey yapman lazım. Verdiğin paraya bak, aldığın katkıya bak. Yani çok Facebook taraftarlığı bu. Twitter taraftarlığı bile değil. Bu Facebook taraftarlığı direkt. Beşiktaşlıların bu yani böyle yapanlardan bahsediyorum. Yoksa elbet bilinçli milyonlarca Beşiktaş taraftarı vardır yani. Sırf Tayyip Talha sakatlandı ve sırf geçen hafta, daha doğrusu sırfı yanlış yerde kullandım. Başakşehir maçında hata yaptı diye oyunu almaya korktu Valerien Ismael. İşte taraftar şöyle böyle takılırsam işte bana bu konuda saldırırlar falan. Abi zaten hocalık bu ki yani. Hocalık sadece o taktiği, tekniği, dizilişi belirleyip sahaya sürmek değil ki. Böyle durumlarda alınacak riskler yani. İşte Van Aanholt'u çıkartıp Dubois'ı sol bek yapıyorsun. Mesela işte bu hocalık bu. Bunları alman gerekiyor diye orada bulunuyorsun, oturuyorsun sen. Yoksa hani kimi koysan oraya zaten bu şekilde davranır ki. Hangi hocayı getirirsen getirsen, Rıza Çalımbay'ı bile getirsen hani orada Wellington'u koyar zaten. Hani onun yerine de bir tane kendine yabancı oyuncu seçer. Elindeki Türk oyuncuların kapasitesine, kalitesine göre. Bence zaten esas yapılan hata işte buradaydı. Hocanın yorgun, bitkin, ölü, adım atamayan, hazır değil yani o yüzden ve kötü bir gününde olan, sarı kartı olan Josef'i oyundan çıkartması gerekiyordu. Çok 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 iyi oynayan bir Berkay var hafta yani oynadığı maçlarda. Emirhan'da yaşadığı problemi Beşiktaş Berkay'da yaşayabilir eğer hani süre verme açısından şey yaparsa, sıkıntı yaparsa. Hatta sadece onda da değil, Rıdvan'da da aynı sorunu yaşadı. Ersin'de de aynı sorunu yaşıyor. Hani takım iyi giderken sen sözleşmeyi yenilemiyorsun. Ya da oyuncu işte parlamaya başladığı zaman sözleşmesini yenilemiyorsun. Sonra oyuncu imza atmıyor falan. Haftalardır kaleci sorunu yaşıyor. Her gelen top gol oluyor. Belki Emre Bilgin değil o maçlarda yine Ersin dahi de oynasa belki gol yiyecektin. Çünkü Ersin'i sen tükettin. Taraftarın önüne attın. Adam seninle sözleşme imzalamak zorunda mı ya yok parasına? Hangi takıma gitse ya bu hafta 2 günlük şey açılsa, transfer sezonu 2 günlüğüne açılsa hemen havada kaparlar Ankara Gücü hemen mesela Ersin'e der ki tamam gel ben 1 milyon euro veriyorum ben de oyna der. Yani sen bunu vermiyorsan adam da gitmek istiyorsa kusura bakma gidecek. Ha sen de işte bu golleri yiyeceksin o zaman yani. Beşiktaş'ta bu anlamda yapılan pek çok hata var. Sıralamaya gelince bitmek bilmiyor. Şu an aklıma gelen daha bir sürü şey var. Hani hangi birini aktaracağımı bilemiyorum. O yüzden hiç oyundan da bahsedemiyorum. Şimdi yerlere yaptığı yatırım var. Kerim Atakan Keskin ve Emrecan. 1,5, 1,5, 3 milyon neredeyse para verildi bu iki topçuya. Tayyip Talha'ya biraz daha az verildi diye biliyorum. Ama Tayyip Talha zaten kendine yer bulacaktır. Kaliteli topçu çünkü. Bu iki oyuncu yabancı sınırı kaldırılsa ve yine 2 günlük bir transfer sezonu penceresi açılsa anında başka takımlara kiralık gönderilir.
Bunu da nereden söylüyorum? Verilerle söylüyorum. Sen Emre Can'ı aldın. Stoper mevkisinde sıkıntı yaşıyordun. Özellikle yerli olarak yani. Yoksa elinde Wellington var. Hadi sakattı ama o Montero var. Sen oynatmıyorsun. Diyorsun ki ben burada Türk oynatacağım. Okey. Emre Can'ı alıyorsun. 1,5 artı bonuslar falan, sonraki satıştan pay. Adam oynadığı ilk maçta belki de hakem hatasıyla kırmızı kart görüyor. Sonraki hiçbir maçta oyunu almıyorsun. Tayyip sakatlanıyor. Yine oyunu almıyorsun. Wellington'u alıyorsun. En iyi, mevkisinin en iyi adamlarından biri olan ligde Rosier'i çıkartıp yerine Tayfur Bingöl'ü koyuyorsun. Ki Tayfur Bingöl gelmiş 30 yaşına. Şurada yarım sezondur neredeyse bek oynuyor. Onu sağ bek yapıyorsun falan filan. Yani akıl alır gibi değil. Kerim Atakan Keskin Sivasspor maçında skor 3-0 iken oyuna girdi. Maçın bitimine 12-13 dakika vardı yanlış hatırlamıyorsam. Daha giriş bu giriş. Ve özellikle baktım sonraki hiçbir maçta Beşiktaş hiç oyuncu değişikliğinin 5'ini de kullanmamış. Yani Kerim Atakan'ı o kadar tercih etmiyor. Ya da işte stoperde zaten Wellington mevzusunu anlattım. Tayyip'in olayından sonra bile tercih edilmiyor. Beşiktaş durup dururken kendini kaosa sürüklüyor. Yoksa hiçbir şey yok. Beşiktaş işte gümbür gümbür oynayan, skoru alan ama skoru aldıktan sonra hemen İsmail'in elini kolunu ağzını bantlayacaksın ya da soyunma odasına göndereceksin onu kulübeden. Çünkü onun söyledikleriyle takım bir beklemeye başlıyor, bir çekiliyor. Sonrasında zaten bu gümbür gümbür oynamanın getirdiği bir handikap var, yoruluyor. Yorulunca da golleri yiyor. Bu sefer de 3-0'dan maç veriyor, 2-0'dan maç veriyor oluyor. Beşiktaş'ta hiçbir, yani dediğim gibi böyle Josef'in ağlamasına falan hiç gerek yoktu. Böyle yapay gündemlere hiç gerek yoktu. Çünkü çatır çatır top oynuyordu Beşiktaş. Yine oynayacaktır. Ama Şenol Güneşçiler böyle baş gösterdi topraktan. Ahmet Nur Çebi ya o mantarın başına basacak, onu gömecek böyle söyleyenleri, ya da bir hamle yapacak. Artık bu hamle o mantarın dibini şöyle hafif eşeleyip ondan sonra nemli ortama, hafif karanlık ortama alıp bitmesini sağlamak mı olur bu mantarın? Yoksa işte yeni bir başka bir hiç konuşulmayan bir ismi mi getirmek olur? Ben bunu bilmem ama Ahmet Nur Çebi bu olayı bitirmeli, sonlandırmalı. İşte Beşiktaş'a zarar verecek dediğim kısımlar böyle şeyler olur. Josef'in gelişinin işe yaradığı tek bir şey oldu. O da Gedson'u yani yıllar sonra ben rakip ceza sahasında gördüm. Gözyaşlarıma hakim olamadım. <laughs> Yaptığı asistten bahsediyorum. Şimdi Masuaku'nun getirdiği pozisyonda, o Gedson'un asistinde Weghorst golü attı. Sonra Masuaku, hepiniz görmüşsünüzdür, böyle hiç sevinmedi ve çok sinirli. Gitti Weghorst falan onu sakinleştiriyor. İşte sen busun, aslansın falan filan diyor. Yani bir durum olduğu kesin. Bir şey var, bir şey olmuş. Masuaku'nun özel hayatında da bir durum olabilir. Bunu bilmiyorum. İlla hemen şey demeye gerek yok. Kaos var Beşiktaş'ta. Valerien Ismael'le Masuaku yumruklaştı falan. Hani Galatasaray'daki Söz dalaşlarını bile yumruklaştı diye haber yapan gazeteciler var ya, öyle değil yani durum. Ama bir durum olduğu kesin. Oyuncuların böyle bir mutsuz olduğu gerçeği var. Yüzlerinden anlaşılıyor diye söylüyorum bunu. Ya bir durum var. Boyutunu bilmiyorum. Derinliğini bilmiyorum. Tutup da Weghorst Şenol Güneş gelsin diye böyle oynuyor ihtimali değil yani mevzu. Ama bir şey var. Beşiktaş durup dururken sezonu kaybeder. Bence hiç gerek yok. Bak güzel başladı. Her şey iyi gidiyor. Çekişme başarı getirir. Kendi takımı da yukarı taşır. O yüzden hani Beşiktaş'ın aklı selim davranması gerekiyor. Bu işte fenomenlerin, sözde fenomenlerin, yani sözde Beşiktaş'ın hakkını savunan insanların gazına gelmemesi gerekiyor. Ne yöneticilerin, ne başkanın, ne topçuların, ne de sağduyulu Beşiktaşlıların. O yüzden yok işte hakem şöyle, hakem böyle ya, İstanbulspor maçında hakem mi sizi berabere bıraktı? Yani ne oldu? İş buraya bunları konuşmaya gelirse, çünkü benim anlatacak da çok şeyim var. Galatasaray'ın sezonunda işte hakemlerden, yani daha ilk 7 haftada yaşadığı sıkıntılar, yani saymaya kalksam burada bir sürü şey sayabilirim. Geçelim bunları. Önemli değil. Her zaman hakeme rağmen kazanamazsınız. Bak işte hakeme de yeneceksin. Yani yenemezsin bazen. Tamam mı? Ama hakemlik bir şey olmadığı zaman da hakeme bağlamamak lazım durumu. Hocanın yanlış tercihlerinden dolayı sen yenildin. Zaten Ghezzal falan da yok. Ya takılabilirsin ya da berabere kaldın. Yenilmedin daha doğrusu. Böyle işte Beşiktaş çözmesi gereken bir Ersin problemi var. Ya adam 25 mi istiyor? Kardeşim vereceksin. Adamla sözleşmeyi hemen imzalayacaksın. Tamam mı? Ya da Mert Günok'a güvenip onu işte kaleye yerleştireceksin. Ersin'le yolları ayıracaksın. Artık bir şey yapacaksın. Bilmiyorum. Ama uzaklaş, kadro dışı bırakacaksın Ersin'i. O negatif basmasın yani diğer oyunculara. Sonra işte bir sürü yatırım yaptığın Türk oyunculara da biraz güveneceksin. Onlara da zorda kaldığı zaman mesela Rosier'i çıkarıp sağ beke Tayfur Bingöl'ü almayacaksın yani. Tayfur Bingöl sırf her mikrofona ben Beşiktaşlıyım dediği için Beşiktaş'a transfer edilen bir topçu. Neyine güvendiniz yani? Necip gibi bir adam Tayfur Bingöl. Hangi mevkide eksiğin varsa oraya koyarsın, o adam gelene kadar seni idare eder. Ama sen Rosier'in yerine Tayfur Bingöl'ü koymazsın sırf Wellington'u oynatmak için. Yani ben burayı şey yapamıyorum ya. Wellington'u oynatmak için Rosier'den nasıl vazgeçiyorsun? Hocanın böyle nasıl söyleyeyim yetkinliğiyle ilgili Beşiktaş'ta hoca olamayacağını düşünenlerle ilgili düşüncelerini destekler nitelikte hatalar yapıyor Valerien Ismael ve yardımcıları. Bu önlemi alırsa Beşiktaş zaten hemen işte şey yapmaya başlar. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Fenerbahçe çok keyifli olacaktır yani bir sonraki hafta. Aa bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Tüh bak diğer videolarımda da bahsetmedim.
Milli ara var, maç yok. Hani hangi konseptle video çekeyim, hangi yani şöyle video çekersen abi hoşumuza gider falan dediğiniz olaylar varsa yazın bana. Beni tanıyanlar WhatsApp'tan da yazabilir, <laughs> tanımayanlar yoruma yazsın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum, çok seviyorum sizi.